Hepinize merhaba arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeğenlerimi kırtasiye alışverişine götürdüğüm videosu çekiyorum. Evet, birazcık hasta olabilirim. Sesim biraz garip çıkıyordur bence. Yani öyledir diye düşünüyorum. Evet. Şimdi yeğenlerime bakalım ne yapıyorlar. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Hiç hani senin videonu bitmeyi bekliyor. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet. <laughs> Evet. Hemen içeri giriyoruz ve biz bir tane şey alalım. Sepet alalım. Hemen. Evet. Çantamı da buraya koydum. Burada kalsın çantam. Biz şey yapalım hemen. Başlayalım alışverişimize. Çocuklar ne alacaksınız da çabuk seçin. Gerçekten çok. <gasps> O kadar güzel ki. What the fuck? Gerçekten çok iyi. Çantalara bakar mısınız? Siz anaokuluna başlayacaksınız. Şimdi bilmiyorum. Anaokulu. Buradan küçük çantalar seçin siz. Hemen. Ben mor vardı bende eskiden. Ben bunu seçeceğim. Beyaz olan. Bence çok güzel. Tamam, sen onu seçtin. Lucas, peki sen ne seçeceksin? Ben de şunu istiyorum. Tamam. O zaman bu arada arkadaşlarım, Toca Boca'ya yeni bir anaokulu gibi bir yer gelecek çocuklara özel. O yüzden bu videoları çekiyorum. Yani falan ben Tekno'ya hayranım da Toka Tekno yazar bakabilirsiniz YouTube'dan. Ona hayranım da şimdi onun videosunu çalmadım ben. Aslında Toca Boca'ya böyle bir şey gelecek, o yüzden yani video çektim. Ama çalmadım yani. İzin de almadım çünkü bakmıyor. Kalp atmıyor. Nasıl izin verebilirim? Evet. Evet. Nerede kalmıştık? Hayır ya, bunlar çok güzel. Tamam, birini al o zaman. Bu güzelmiş. Ama bunu istemiyorum. Ben o arkadakini istiyorum. Bunu istiyorum. Ben de şu yeşil uyumlu olsun. Evet Liya'cım, Lukas'cım hemen seçtiniz. Tamam. Şimdi kalemleri seçin. Set olanlar da var bu arada. Yok, ben set almayacağım. Şimdi onun içinde başka bir şey olur. Ben alamam onu. Bu arada hassas video çekiyorum ha. Kanala abone olun. Evet.
Ben hala şunu koyalım buraya. Evet, koyalım bakalım. Hala ben o kalemlerden işte kurşun kalemler, kurşun muydu bunun ismi neydi ya? İşte mesela işte onlardan alacaksın işte. Evet. Küçük alsak yeterli bence. Bence de. Ben de bir tane küçük alacağım. Evet. Buraya onlar bitti mi? Yok, bitmedi sanırım. Aa, defterler var. Yukarıdaki defterler ne öyle? Bunu buraya koyacağım böyle, bir dakika. Koyamıyorum. Bir dakika. Ya ben niye her şeyi götürüyorum? Bunlar ne? Hanımefendi yardımcı olur musunuz? Tamam tamam, geliyorum. Ha, onlar mı? Onlar günlükler. Ha, günlük mü? Tamam. Sizin yaşınıza uygun değil henüz. Tamam. Ha, bana niye verdin bunu? Bilmiyorum işte, kalsın sende. Defter seçin o zaman size. Tamam, bir de defter seçeyim. Alın bakalım, seçin. Yok ya, bu matematik için duyuyor. Ama alın ya bence matematik için. Ben alıyorum o zaman. Ya ben almayacağım, alacağım. Bunlar çok güzelmiş. Tamam, alabilirsin. O zaman seçtiğiniz defterlerden koyun öyle. Ay benim şapkam ne? Bu arada kombinim uyumlu olmuş mu? Crop'um ve şapkam bayağı uyumlu oldu bence. Evet. Başka ne seçiyoruz? Gelin buraya. Aa şeyler var. <gasps> Uzaylı. Ne uzaylısı oğlum, ne uzaylı? Bak şimdi orada hala bak uzaylı var orada. Ben ikisini de alacağım. Tamam al tamam. Orada şeyler de var. Kalemler de var. Birini seçin. Ben bunu seçeceğim. Ya bu siyah yazıyor. Bir de mavi alacağım. Tamam. Sen de al. Bir de mavi alın isterseniz. Ben mavi alacağım tek. Tamam. Bu arada Lia çok resim çizdiği için benim gibi ressam olmak istiyor. Ve o yüzden bu kadar kalem almak istiyor ama evinde var sanırım bazıları. Evet yani çok şey gerekli değil. Tamam. Burada şeyler var. Silgiler var. Silgi zaten iki tane var. Onlardan da alalım. Bir dakika, alamıyorum. Heh. Silgi ben sizin için koyacağım iki tane. Bir dakika. Şunları alabilsem. Bunlar da var yapıştırıcı. Alacak mısınız? Alacağız alacağız. Biz evde origami yapıyoruz. Origami mi? Tamam. Bir tane yeterli zaten. İkiniz de kullanırsınız yani. Bütün paketi bitirmeyelim şimdi. Evet. Diğer reyona geçiyoruz arkadaşlarım. Aa, bu arada evet. Bu arada ne diyecektim? Ha. Bunlar anaokuluna gidiyor. Bence test kitabı almalılar mı bilmiyorum. Yani ama ben çok bilmiyorum yani böyle şeyleri. Ama test kitabı bilmiyorum şimdi. Ben almayayım. Ben almayacağım. Şimdi annesi falan der. O yüzden almayacağım. Evet. Burada pastel boyalar var. Alacak mısın?
Pastel boya. Yok ya, almayacağım. Tamam. Var mı evde? Var var. Bu arada maşallah her şey evde var. Tamam, kalem seçiyorsun o zaman. Seçin buradan bir kalemler. Tamam. Bunu sevmedim. Karşın. Bunu da sevmedim. Bunu da sevmedim. Bunu da. Ay niye döktün? Ay hepsini döktüm ama olmaz ki öyle. Ya ne yapayım hala ya? Ben bir şey seçiyorum işte. Bak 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 bunu ayrı. Bu arada arkadaşlarım biz çabuk geldik buraya yani. Çok insan yok. Daha yeni açıldı. Hiç kimse yok henüz. Ben niye düşüyorum her seferinde ya? Seçemiyorum. Ben almayacağım. Ben aldım zaten. Tamam, sen aldın. O zaman ben şu yekli kalemi seçiyorum. İçinde her rengi var. Bir de bunu seçiyorum. İki tane alma şansım var mı? Yok. Bir tane alıyorsun. Tamam. O zaman bunu alayım ben de. İçinde her rengi var. Çok seviyorum öyle kalemleri. Tamam. O zaman koyun bakalım. Bunları da ben koyayım yerine. Bu arada arkadaşlarım videoya çok eziyet çektim. Yani bunları falan yapmak için çok eziyet çektim. Yani videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Sakın sakın unutmayın. Burada da kalem var hala. Aa, My Melody. My Melody hayranıyım da. Arkadaşlar şu an yukarıda My Melody defteri var. Almazsa daha iyi. My Melody defterim var. Eyvah. My Melody defteri varsa ben de varımdır hala. Ben 2, 3 falan fark etmez benim için. Bu mu? Evet. Aldım. O zaman ben de 3 tane alacağım. Ay anneniz bana yükleyecek biliyorsunuz değil mi? Ya bilmiyor. O için sen bilirsin. Bildik değil. Ben de bunu alayım. Tamam al. Oo, bayağı bir şey aldık ha. Aldık işte. Şimdi şurada makaslar var. Makaslar zaten sizin uygun zaten. Bence bunları alın ikisini de. Zımba ne ya? Ya anaokulu için zımba ne ya? Bant falan alacak mısınız? Yok, evde var. Sizin de her şeyiniz evde var. Bunlar nerede kalıyor diyorsanız ama Big Family'de kalıyorlar. Evet, Big Family'de kalan ailem. Yani bu test kitapları falan anneleri bilir yani. Ben onlara karışamam. Cetveller var burada. Gelin bir bakın. Üçüncü bölmeye geçtik şu an. Aa, dur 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 dur. Ne oldu? Origami. Ben sayı alacağım. Sadece bir renk alma şansınız var. Tamam. Aa, pembe falan var. Aa, bak açık pembe. İki tane alabilir miyiz hala? Tamam, sizi kırmayayım. İki tane alalım.
Evet aldık. Koyun bakalım sepete. Burada hesap şeyleri var. Bunlardan alın bence yani ileride lazım olabilir. Tamam alalım. Bence büyükten almayın. Büyükler bence büyük sınıflar için. Siz küçük alın yeter. Burada sepet doluyor. Burada kalem tıraşlar var. Zaten iki tane var. Bunu seçin birini. Ben yeşil alırım. Ben de mor alırım. Tamam koyun. Başka burada işte kalemlik falan var. A4'ler var. Alalım mı bence resim falan çizmek için? Her odaya bir tane, iki tane alalım. 500 500 tane 10.000. Evet. Koydum buraya. Bayağı pahalı şey aldık ben biliyorum. <gasps> Aa, lambalar. Lamba mı? Bakayım. Ya ama çok güzelmiş ama alamayacağız. Sizin masanız yok yani. Vay. Yok. Vay. Yok. Ben girdim baktım. Yok işte. Siz evden alırken yok. Nasıl yani? Ama boş verin, cetvellere bakalım gelin. Hadi bundan al. Bundan alalım. Bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Kardeşini uzatma onu. Almış ha uzatayım acaba. Ay Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver. Ya onu almayacağız. Bu şey kargo falan açmak için kullanıyorlar ama ben alsam bilmiyorum. Yok almayacağım yani çok gereksiz yani. Kargoyu elini aç ya. Aa, Türkiye olduğunu demeden göster. Evet. Bunu şey alacak mısınız? Ben bunu alacağım. Ben de pembeyi alacağım. Tamam alın bakalım. Nasıl isterseniz artık. Zımba hiç gerekli değil. Evet. Buradan reyonumuz bitti sanırım. Yani alışverişimiz bitti sanırım. Evet bitti. Evet bitti. O zaman hemen alalım şunu. Tutabilirsem evet. Evet ayaklarım şu an bitti ve ödemeye gidiyoruz. Ya ben en sıkıntılı olduğum yer ödeme. Of Allah bana sabır verecek ve dayanacağım artık. Ne yapacağız artık? Aa bu arada suluk almak. Suluk da alalım mı? Oley suluk da alalım. Tamam suluk alalım bir son kez. Hangisi istiyorsunuz? Ben mor olanı alacağım. Ben de şunu alacağım. Tamam onları da koy. Onları da ödeyin lütfen. 1595.000 TL. Yuh yani o kadar şey mi aldık? 1595.000 TL. Valla alışveriş söylediniz ben bile korktum. Oo, valla kaçalım. Hala bizi yer.
Gitti paracıklarım. Gitti param, gitti param. Ben o çocukları öldürmezsem ben de değilim. Ben de Vanessa değilim vallahi. Verin, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Gelin buraya. Ay ay. Hala ya biz. Ha. Aa. Biz sadece istediğimizi aldık ya. Aa, üstümüze üstümüze geliyor ne sen de. Aa, yaşlı başlı adamsın. Yaşlı mıyım ben? Yo. Video da bitmiştir. Hoşçakalın arklarım. Hala biz bir şey yapmadık. Hala. Hoşçakalın arklarım. Bay bay.